Finans analisti İslam Memiş, Fed'in faiz indirimi sonrası yatırımcıya kritik mesajlar verdi. Beklenen değil, beklenmeyen fiyatlandı diyen Memiş, altın ve gümüşte geri çekilmelere rağmen yıl sonunda iyi haberin geleceğini açıkladı. Amerikan Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz indirimi, piyasalarda büyük dalgalanmalara yol açtı. Finans analisti İslam Memiş, faiz kararı sonrası yaptığı değerlendirmede yatırımcıları uyardı. Beklentiler değil, beklenmeyenler fiyatlandı. Tek tuşla milyarlar yine kazandırıldı diyen Memiş, elinde nakit bulunduran yatırımcıların doğru adımlarla kazanç edebileceğini söyledi. Memiş, gram altının yılbaşından bu yana %60'ın üzerinde kazandırdığına dikkat çekerek, ons altının da %40'ı aşan yükseliş gösterdiğini belirtti. Ancak faiz indirimi sonrası fiyatlarda geri çekilme yaşandığını, buna rağmen yıl bitmeden 2026'da ise 5 kez daha faiz indirimi beklentisi bulunduğunu aktardı. Borsa İstanbul 100 endeksinde de değerlendirme yapan Memiş, 11.200-12.250 bandında sıkışma olduğuna dikkat çekti. 12.500 seviyesini kırmadan alım yapmayacağız diyen Memiş, yatırımcılara sabırlı olmaları gerektiğini belirtti. Dolar için 41,30 seviyesini işaret eden analist, yukarı yönlü hareketlerde 43.80-45 bandına dikkat çekti. Euro tarafında ise paritenin 1,1580 seviyesine düşmesi halinde alım fırsatı oluşabileceğini açıkladı. Ons altının 3640 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, geçtiğimiz gün 3707 dolara kadar yükseldiğini hatırlattı. 3550-3500 dolar aralığındaki öngörüm geçerliliğini koruyor diyen analist, gram altında ise 5036 liradan 4976 liraya gerileyen fiyatların 4900'ün altına sarkabileceğini açıkladı. Gümüşte ise 42 dolardan 40 dolara doğru geri çekilme ihtimaline işaret etti. Kripto para piyasalarını da değerlendiren Memiş, Bitcoin'in 117.786 dolar seviyesinde işlem gördüğünü ve yıl bitmeden 120.000 doların üzerine çıkabileceğini öngördü. Altcoin'lerde Eylül ayında başlayan boğa trendinin yıl sonuna kadar devam edeceğini belirten Memiş, bu alanda temkinli iyimserliğini koruduğunu kaydetti. Orta Doğu'daki gerilimlerin borsayı olumsuz etkileyebileceğine de dikkat çeken Memiş, kısa vadede dalgalanma riskine karşı yatırımcıların portföylerini çeşitlendirmesi gerektiğini söyledi. Yatırımcılar için en güvenli enstrümanın hala dolar olduğunu belirten Memiş, bir yatırım aracı değil, parite yapmak için kullanılmalı ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Eylül ayı toplantısında merakla beklenen faiz kararını açıkladı. Banka, politika faizinde 25 baz puanlık indirime giderek üst bandı %4,25 seviyesine çekti. Karar, son dönemde açıklanan enflasyon ve istihdam verileriyle uyumlu bulundu. Beklenen adım sonrası piyasalar ilk etapta sert tepki verdi. Faiz indiriminin ardından ons altın hızlı bir sıçramayla 3703 dolara çıktı. Bu, altın için tüm zamanların en yüksek seviyesiydi. Ancak Fed Başkanı Jerome Powell'ın basın toplantısında yaptığı açıklamalarla birlikte tablo değişti. Powell'ın temkinli mesajları yatırımcıları satış yönüne çevirdi. Bu gelişme ons fiyatını 3659 dolara kadar geri çekti. Kararın etkisi yalnızca altın piyasasında görülmedi. Dolar endeksi de karar sonrası %0,7 değer kaybetti ve 96,5 seviyesine indi. Bu rakam son iki ayın en düşük seviyesi oldu.
Gün içinde sınırlı bir toparlanma görülse de endeks 96,3 seviyesinden işlem gördü. 18 Eylül 2025 itibarıyla gram altın 4,857 4,858 Türk Lirası aralığında işlem görüyor. Çeyrek altın 8,099 8,172 Türk Lirası bandında yer alırken, yarım altın 16,195 16,352 Türk Lirası seviyesinde. Tam altın 31, 983 32 604 Türk Lirası, Cumhuriyet altını 32 290 32 603 Türk Lirası arasında işlem görüyor. Ata altın ise 32 983 33 805 Türk Lirası seviyelerinde alıcı buluyor. Uzmanlar, altının dalgalı seyrinin FED kararlarıyla doğrudan bağlantılı olduğunu vurguluyor. Faiz indirimleri kısa vadede altını desteklerken, Fed'in ileriye dönük mesajları fiyatların yönünü belirliyor. Altın, yatırımcıların gözdesi haline gelerek fiyatını tarihi zirvelere taşıdı. Finansal çalkantılar, riskten kaçınma eğilimi ve itibari para birimlerinin değer kaybetmeye devam edeceği korkusu, yatırımcıları ve yatırımcı olmayanları altına yönlendirdi. Talep, arzın önünde ilerlerken fiyatların yükselişi de sürüyor. Uzmanlar, altın arzının giderek daha yavaş artması ve mevcut belirsizlik iklimiyle merkez bankaların kıymetli metale yönelmesi nedeniyle fiyatların daha da yükselebileceğini belirtiyor. El Economista'nın haberine göre, dünya altın rezervleri hızla tükeniyor ve bu durum özellikle ekonomik belirsizliklerin arttığı bir dönemde ciddi endişelere yol açıyor. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Kurumu, USGS verilerine göre bugüne kadar yaklaşık 200 bin ton altın çıkarılırken, yer altındaki kanıtlanmış rezervler yalnızca 50 bin tonla sınırlı. Bu da dünya genelindeki altın rezervlerinin %80'inin kullanıldığı anlamına geliyor. Altın fiyatları son bir yıl içinde 2300 dolardan 3300 dolara yükselerek %44 oranında artış gösterdi. Talebin artışı ve arzın kısıtlılığı bu yükselişi daha da hızlandırabilir. Yatırımcılar ve merkez bankaları ekonomik belirsizlik nedeniyle altına yönelirken yeni altın yataklarının keşfi giderek zorlaşıyor. Mevcut rezervler ise derin ve ulaşılması güç bölgelerde bulunuyor. Bu da üretim maliyetlerini yükseltiyor. Örneğin, Çin'in Hunan eyaletinde keşfedilen devasa altın damarı 2 kilometre derinlikte yer alıyor ve bu tür derinlerde madencilik yapmak hem zorlu hem de maliyetli. S&P Global'in tahminlerine göre dünya altın üretimi 2026 yılında zirveye ulaşacak ve ardından düşüşe geçecek. Bu da arzın daha da azalacağı ve fiyatların daha da yükseleceği anlamına geliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Rıza Gökay Tuğsavrol, Fed'in açıklamasını sarı madende soluklanma dönemi olarak nitelendirdi. Gram altının 5000 Türk Lirası seviyesinden 4854.900 TL'ye kadar gerileme ihtimaline dikkat çeken Tuğsavrol, olası bu düşüşün yatırımcılar için alım fırsatı yaratabileceğini söyledi. Tuğsavrol, yıl sonuna kadar yapılacak iki faiz toplantısına dikkat çekerek, 29 Ekim ve 10 Aralık tarihlerinde yeni kararların altın fiyatlarını doğrudan etkileyeceğini ifade ederek, piyasanın 25 baz puanlık yeni indirimler beklediğini, ancak Fed Başkanı Jerome Powell'dan sürpriz kararlar gelebileceğini belirtti. Tuğsavrol, yatırımcılara kademeli alım stratejisi önererek, altın yılbaşından bu yana %72 kazandırdı. Bu süreçte sabırlı ve planlı hareket eden yatırımcılar kazançlı çıkacaktır dedi. Öte yandan Fitch ve Goldman Sachs gibi kurumların ons altın için 4000, 5000 dolar beklentisi dile getiren Tuğsavrol, yani faiz indirimlerinin daha fazla olacağı düşünülüyor dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altının 2026'nın ilk çeyreğinde 6000 liraya ulaşabileceğini söyledi. Mevcut fiyatlarla alım fırsatlarına da dikkat çeken Memiş, yatırımcıları 2 haftalık kritik sürece karşı uyardı. Altın yatırımcılarının yakından takip ettiği İslam Memiş'ten dikkat çeken gram altın tahmini geldi. Son dönemde dalgalı seyreden altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmelerde bulunan Memiş, gram altında alım fırsatı olarak gördüğü seviyeleri açıkladı. Ekonomist İslam Memiş, gram altın ve ons altınla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şu an serbest piyasada gram altın 4415 lira, ons altın ise 3338 dolar seviyesinde. Alım fırsatı olarak 4350-4370 lira aralığı değerlendirilebilir dedi. Yatırımcılara önemli bir uyarıda bulunan Memiş, önümüzdeki 2 haftalık süreçte piyasaları etkileyecek yeni gelişmeler yaşanabilir. Yatırımcıların tatil modundan çıkması gerekiyor ifadelerini kullandı. Özellikle Rusya-Ukrayna, Orta Doğu ve İsrail'deki gelişmelerin altın fiyatlarını etkileyeceğine dikkat çekti. Gram altın yıl sonunda 5000 lirayı görür mü? Sorusuna net yanıt veren İslam Memiş. Yıl sonu beklentim 4500 lira. 5000 lira için şu an erken. Ancak 2026'nın ilk çeyreğinde gram altında 6000 lira hedefim var, dedi. Altın fiyatları ile ilgili gelişmeler ve İslam Memiş'in detaylı yorumları, yatırımcılar için önemli bir yol haritası sunuyor. Özellikle alım fırsatları ve 2026 hedefleri, uzun vadeli yatırımcılar için dikkatle takip edilmeli. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli Yatırım Bankası Citibank, altın piyasasına yönelik yıl sonu fiyat tahminini güncelledi. Küresel ekonomik gelişmeleri dikkate alan banka, ons altın için beklentisini 3600 dolardan 3800 dolara yükseltti. Citibank, altın fiyatlarına ilişkin yayımlandığı son analiz raporunda, küresel ekonomik belirsizliklerin ve jeopolitik gelişmelerin değerli metaller üzerindeki etkisine dikkat çekti. Banka, Amerika Birleşik Devletleri istihdam piyasasındaki zayıflama, küresel ticaret tarifelerinin büyüme üzerindeki baskısı ve artan resesyon endişeleri gibi unsurların altın fiyatlarını desteklendiğini belirtti. Raporda, kısa vadeli gelişmelerin yanı sıra yapısal ekonomik faktörler de ön plana çıkarıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin genişleyen bütçe açıkları, doların rezerv para konumuna ilişkin süregelen tartışmalar ve Fed'in bağımsızlığına yönelik kaygılar, yatırımcıların güvenli liman olarak altına yönelmesine neden oluyor. Citibank'ın analizine göre, bankanın %60 olasılık verdiği temel senaryoda, ons altın fiyatı yıl sonuna kadar 3800 dolar seviyesine ulaşarak tarihi zirveye çıkabilir. Ancak, 2026'nın ilk çeyreğinde küresel ekonomide toparlanma sinyalleri görülmesi halinde, yatırımcıların altından çıkış yapabileceği ve fiyatların geri çekilebileceği uyarısında bulunuldu. Yukarı yönlü alternatif senaryoda ise Amerika Birleşik Devletleri'nin stagflasyona girmesi veya ekonomide sert bir yavaşlama yaşanması durumunda Fed'in faiz indirimlerine hız verebileceği ifade ediliyor. Böyle bir durumda altın fiyatlarının 4000 dolar ons seviyesini test edebileceği öngörülüyor. Buna karşılık aşağı yönlü senaryoda ise jeopolitik tansiyonun düşmesi, ticaret müzakerelerinde ilerleme kaydedilmesi ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin beklenenden güçlü seyretmesi halinde altın fiyatlarının 3400 dolar seviyelerine kadar gerileyebileceği belirtildi. Citibank, Fed'in geçtiğimiz hafta açıkladığı çeyrek puanlık faiz indirimi sonrasında altının rekor seviyelere ulaştığını da hatırlatarak, faiz politikasının önümüzdeki dönemde fiyatlar üzerinde belirleyici rol oynamaya devam edeceğini vurguladı.